Merhaba, ben Sahip Muhsin Avcı. on üç yaşındayım, yedinci sınıf öğrencisiyim. Mutasarrıf Team takımının takım kaptanıyım. Top Ferdi Yiğit, e, Top Ferdi Yiğit İmam Hatip e, Ortaokulu'nda okuyorum. Bu projeye katkım tasarım ve yazılım alanında.
Merhaba, ben Enes Can Adıyaman. on üç yaşındayım, yedinci sınıf öğrencisiyim. Top Ferdi Yiğit İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. Bu projeye katkım tasarım ve yazılım alanında.
Ben ve takım arkadaşım cep telefonlarına takılacak küçük güneş panelleriyle elektrik üretmeyi planlıyoruz. Cep telefonlarına uyumlu olacak şekilde panelleri cep telefonlarına takmayı planlıyoruz.
Arkadaşım ile birlikte cep telefonlarına uyumlu olarak takılabilecek güneş panellerinin ürettiğimiz elektrik enerjisini cep telefonlarına ya da çeşitli aletlerin şarjında kullanabiliriz. Küçük güneş panellerinden elde ettiğimiz enerjiyi bir şarj makinesiyle powerbank'e aktarmayı düşünüyoruz. Böylelikle telefonlarımızı daha rahat şarj edebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.